Sevgili Cemile Hanım'la kızı Sema'nın yaşadıklarını biliyorsunuz. Perişan durumdalar. Çünkü eve bir damat alıyorlar. Okan damatları oluyor. Daha nişanlanıyorlar. Fakat sonra başlarına gelmeyen kalmıyor. Dün Okan burada gözaltına alındı. Okan'la ilgili gelişmeler var. Haberdar edeceğim sizi. Dün göz ağladınız ama şahsen bu bana yetmiyor. Çünkü ben böyle biriyim. Ben sizin paranızın da almanız gerektiğini düşünen bir insanım. Yani dolayısıyla tam böyle istediğim şey olmadı ama yani şu anda gözaltında olması bile sizi biraz gözünüzün içini, göz bebekleriniz biraz gülüyorsunuz.
Evet. Ben ilahi adalete güveniyorum, size de güveniyorum. İnşallah çıkamaz oradan. Ve hakkımı istiyorum ben, başka bir şey değil.
Veririm veririm deyip insanları oyalamaktı. Güzel planını da kurmuş, tezgahını da çok güzel yapmış, kandırmış, herkesten de almış.
Neden nezarethanede tutuluyor? Suluova savcısının talimatıyla bilişim suçlarından dolayı, yani bir kredi kartı dolandırıcılığı iddiasıyla, dikkatinizi çekerim, kredi kartı dolandırıcılığı iddiasıyla Suluova savcısı Sayın Savcımıza görüntülü ifade verecek. Sayın Savcımız görüntülü sekbisle ifadesini alacak. Eğer Sayın Savcımız Okan'ın kaçma riskini görürse de suçun niteliği olduğunu da düşünürse de bir tutuklamada çıkabileceğini düşünüyoruz.
Evet. Hem ağlıyorum hem gülüyorum. O kadar artık psikolojim bozuk ki. Yani ne yapacağım ne edeceğimi bilemiyorum.
Evet.
Bir de bu arada kızımdan da özür dilerim çünkü bayağı bir kırdım. İşte senin yüzünden oldu <laughs> falan filan diyerekten.
Yani Okan yüzünden aranızda açıldığını da biliyorum.
Aynen, eteki kızım zaten konuşmuyor benimle. Ortanca kız konuşmuyor.
Evet.
Yani ben ne yaptım çocuklarım için dedim. Dedi ki ikinci parayı niye verdin?
Of, şu anda acayip bir ihbar geldi. Yani bu olabilir mi? Nasıl ya? Şimdi Okan'ın gece hayatına, pavyonlara, eğlence mekanlarının düşkünlüğünü biliyoruz. Kendisi burada söyledi. Gecede 30, 40, 50 bazen 100 harcadığını biliyoruz.
Evet.
Peki sizi hiç mekanlara götürdü mü? Ha?
Yok, mekanlara götürmedi şimdi.
Hayır. Peki mekanlara gidelim diye teklifte bulundu mu?
Hayır.
Hayır.
Buyurun, ne biliyorsunuz? Okan size ne teklif etti, ne söyledi? Buyurun.
Ablacığım 350 milyar benden para aldım. 350 milyar içinde dedi ki Cemile'yle şu Senem diye resmi gösterdi bana. Dedi ki bunları dedi hazineye getireceğim dedi. Bunları dedi.
Ha, bizi.
Yani bir şeyler söyledi yani. Bana dedi ki yardımcı ol dedi. 350 milyar para ver bana dedi. Bize çıkardı 350 milyar verdi buna yani.
Yani 350 bin lira sizden aldı. Bunun karşılığında da anne kızı pavyona getirip çalıştırmayı teklif etti.
Aynen öyle, aynen öyle.
Yani size hem Cemile Hanım'ın, Cemile'nin hem de Sema'nın kızının fotoğrafını gösterdi. Doğru mu?
Aynen öyle, aynen öyle, aynen.
Evet, validem seninle bir gün eğlenmeye gideceğiz. Validem seninle eğlenmeye gideceğiz diyordu bana. Ben de hayırdır eğlenmeye falan filan derken hani zaten ben evde normalde yiyip içip bana yemeğini yiyip gidiyordu zaten. Seninle bir gün eğlenmeye gideceğiz validem.
Özellikle senin Cemile.
Bana söyledi.
Az önce sana sordum. Bir eğlence mekanına, pavyona götürdü mü?
Hayır.
Hayır dedin. Götürmeyi teklif etti mi dedim. Hayır, bir tedirgin oldun.
Ha yok yok şimdi şey yaptı.
Bir tedirgin oldun. Niye tedirgin oluyorsun Cemile?
Yok ben lafımı çekmiyorum zaten. Tamam şimdi doğru. Taşlar yerine oturdu.
Peki sormadınız mı? Nerede benim param, niye paramı getirmiyorsunuz diye kendisiyle konuşmadınız mı?
Ablacığım ben gittim evine, anası babası bunlar ille demiş.
Peki ben onları getireceğiz gece orada mekanda eğleneceğiz mi yoksa çalıştırmak için mi getirecek?
Vallahi çalıştırma için getireceğim dedi.
Ya. Sema peki seni hiç eğlence mekanına götürmeyi teklif etti mi?
Ben ona yok, bana teklif edemez çünkü benim net çizgilerim bellidir.
Annene teklif etmiş.
Ona da dedim çünkü korktuğunu dün hani benimle bu şekilde konuşmaya cesaret edemiyordu.
O gün işte nasıl kafama girdi. O çocuk insanın kafasını bağlıyor. Öyle.
Bir seferde mekanınıza ne kadar para harcıyordu?
35-40 milyar yakalıyordu.
Bir gecede böyle 40 bin lira falan harcıyor yani.
Aynen, aynen, aynen.
Didem Hanım ben şimdi şok oldum gerçekten ama ben dedim ki beni mekana götüreceğim demedi. Sadece bir yeme eğlenmeye gideceğiz dedi. Bana dedi bu. Ben yine diyorum yine yani.
Okan'ın eğlenceden anladığı pavyon. Birçok iddiada bulunmuştu. Cemile Hanım, Sema Hanım işte kızıyla birlikte. Sonra Şermin gelmişti. Sonra Atakan bağlanmıştı hatırladım. Dayısı bağlanmıştı. Alabilir miyiz o bilgiyi şu anda, verelim mi hemen arkadaşlar? Evet. Okan bugün mahkemeye çıkmıştı. Nezarethanede bekleniyordu. Sayın savcımızın karşısına çıktı. Arkasından da mahkemeye çıktı ve Okan tutuklandı.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi istediğiniz buydu.
Adalet. Ay çok teşekkür ederim.
Rica ederim de.
Çok teşekkür ederim.
Rica ederim.
Allah razı olsun. Gerçekten çok teşekkür ederim.
Şu an istediğiniz tutuklanması da paralarınız inşallah nasıl olacak ya, onu bir çözmek lazım.
Anne paralarımızı nasıl yapacağız Didem Hanım?
Onu da bir bakacağız yani. Şu anda tutuklandı.
Ay çok şükür.
Yani ne diyeyim, gözünüz aydın.
Ben o sırayı bir aldıklarını versin. Ben de sizin huzurunuzda çekeyim.
Evet.
Şikayetimi geri çekerim. Ben de öyle diyorum yani.
Gördün mü Semacığım, sen buraya gelmeseydin bunların hiçbiri gerçekleşmeyecekti. Evet. Bir olayı da çözdüğümüz için çok mutluyum gerçekten.
Ben size çok
Ay çok teşekkür ederim.
Kesinlikle.
teşekkür ederim gerçekten. Şu an
Ay bir daha sarılmak istiyorum vallahi.
Ay, rica ederim ya.
Çok teşekkür ederim.
Vallahi ben sadece işimi yapıyorum.
Ay çok sağ olun.
Şöyle.
gerçekten o kadar çok teşekkür ederim ki
Ay sağ ol.
Çok teşekkür ederiz.
siz olmasaydınız
Allah razı olsun.
Canımın içi ya.
Çok teşekkür ederim.
başaramayacaktık.
Çok tatlısınız.
Sarılın ne olur. Siz de öylesiniz. Çok sağ olun. Allah razı olsun.
Sağ ol, çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz.
Gerçekten yolunuz açık olsun. Uzlaşmak da istiyor sizinle. Biz bunun için aracı oluruz ama bir olayı daha bu şekilde çözmüş olduk.
Çok sağ olun. Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
<laughs> Sağ olun.
Gözünüz aydın diyelim.
Size kolay gelsin.
Tamam, inşallah Okan da sizi dışarı alayım.
Teşekkürler.
İnşallah Okan da dersler çıkartmıştır. Buraya üç kız kardeş gelmişti. Bir halalarıyla beraber gelmişlerdi. Bugün de buradalar. Yıldız Hanım, Neşe Hanım, Birgül Hanım, halaları Sevinç Hanım'la beraber gelsinler. Kardeşleri kayıp, 2021 yılından beri kayıp Erdin Turan'ı arıyorlar. Bugün de diğer kardeşleri Yaşar yayında olacak. Sonra eve gelmiyor. Eve geleceğini ümit ederek erkek kardeşiniz öyle söylüyorsunuz ve anneniz hiç haber vermiyor. 10 gün boyunca emniyete hiçbir şekilde haber vermiyorsunuz.
Çünkü kaybolduğunu bilmiyoruz o zaman.
Bilmiyorsunuz ama anneniz biliyor.
Evet.
Erkek kardeşiniz Yaşar biliyor.
Eve gelmediğini tabii. Evet.
Onlar eve gelmediğini biliyor. Fakat kayıp başvurusunda bulunmuyorlar.
Evet.
Abini arıyoruz Yaşar'cığım. Dolayısıyla da senin anlatacakların bizim için çok önemli.
2021 yılında kendisi Buradan ayrıldı. Uzun zamandan beri de yaklaşık 4 seneden beri kendisinden haber alamıyoruz. O gün ne yaşandı? Şöyle bir şey, işte benim işim yoktu. Bana dedi ki şurada şurada dedi bir yer var dedi. Kasap dedi, eleman lazım dedi.
Tamam.
Annemle beraber gittik. Fakat geldiğimizde döndüğümüzde kendisini evde bulamadık. Televizyon kumandası divanın altındaydı. Televizyon açıktı.
Hı hı.
Biz kendisine ulaşmaya çalıştık. Fakat iki kere telefonu açtı. Üçüncüde açmadı. O saatten sonra kendisinden haber alamadık. Gitmeden önce bana benim başım belada, bana kim şey yapmayın, hani burada olduğumu söylemeyin demişti. Ben üstüne basa basa kendisine sordum. Dedim ki abi hayırdır, hani bir şey varsa beraber çözebiliriz gibisinden konuşma yaptım. Fakat hiçbir şekilde bana şey yapmadı. Söylemedi ne olduğunu. Yani hayatından şüpheleniyoruz biz.
Sen de öldürülmüş olabileceğini düşünüyor musun Yaşar?
Ben evet düşünüyorum.
En son saat kaçta görüştünüz abinle?
En son 9 civarı. Aramızda bir sıkıntı yoktu. Benimle değil, kardeşlerimle, ablamlarımla hariç hiçbir sıkıntısı yoktu yani.
Peki abin sabah böyle terliklerle bir apar topar evden gidiyor. Benim başım belada lafını ne zaman, sözünü ne zaman söyledi size, sana, annene?
Onu akşamına söylemişti bana. Yaşar dedi, benim dedi Manisa'da başım belada, benim burada olduğumu kimseye söyleme dedi. Yok Didem Hanım, hani abimin hiçbir şekilde kimseye ne zararı vardı ne bir şey vardı.
Şimdi bak 10 gün boyunca neden beklediniz peki? Emniyete gidip kayıp başvurusu yapmadınız?
Çıkar diye bir yerden herhalde.
Yaşar bir söylesin.
10 gün boyunca işte belki gelir gibisinden bazen ara ara Manisa'larda kalıyordu kendisi. Hadi dedik gelir belki dedik ama gelmeyince sonra başvurduk.
Yaşar sen o gün yani abin sana seni arıyor ve başım belada diyor. Bunu annene söylemedin mi?
Biz akşamına oturduk. Ya yarınsı günü kayboldu benim abim. Akşamına biz konuşurken bana o şekilde bahsetti.
Bir gün öncesi, kaybolmadan bir gün önce söyledi sana.
Tabii tabii bizdeydi.
Telefonla söylemedi yani.
Yok yok, yüz yüze.
Ya az önce telefonla dedin, şimdi de yüz yüze diyorsun.
Yüz yüze konuştuk.
Hangisi Yaşar? Peki.
Telefonla hayır, ben geleceğim dedi. Bir yerde dedi hayvan vardı, kesip geleceğim dedi Didem Hanım. Bilmiyorum ama öldürüldüm artık. Bilmiyorum yani.
Kim öldürmüş olabilir abini?
Düşmanları yoktu aslında, hani hasım olarak birisi yoktu. Abim eşinden ayrıldıktan sonra birazcık kendini içine kapattı. Alkolü çok fazla içmeye başladı.
Sen alkol alıyor musun?
Yani bu şekilde yaşayan birisiydi.
Sen alkol alır mıydın?
Ben ara ara alıyorum.
Abinin HTS kayıtları köyden sinyal veriyor. Bunu biliyor musun Yaşar?
Tabii daha önce de biz polise başvurmuştuk. Sinyal buradan kesilmiş.
Köyden, Çobanisi köyünden.
Senin abini köyden biri ya da birileri öldürmüşse eğer cesedinin şu anda köyde olduğunu düşünüyor musun?
İşte orasını hiç bilmiyorum.
Eğer biri bir şey getirdiyse Didem Hanım inşallah çıkar.
Aynen.
Şimdi hiç telefonla kimseyle konuşur muydu? Böyle gizli gizli konuşur muydu? Dikkatinizi çeken bir şey oldu mu evde Yaşar?
Yok, gizli gizli konuştuğu kimse yoktu. En son bir tane Ahmet amcam var. Onunla konuşuyordu. Ondan sonra başka da kimse konuşmadı.
Şimdi akşam et sıyırmaya da gitmemiş. Benim başım belada demiş. Terlikle apar topar evden çıkmış. Evet. Ondan sonra ama siz 10 gün boyunca emniyete başvurmak için beklemişsiniz.
Evet.
Bu da biraz tuhaf Yaşar'cığım yani. Ordulu Yaşar Bey, Yaşar Yiğit ikinci evliliğini yapmış 41 yaşındaki Zehra Yiğit'ten. Şimdi şikayetçi boşanmak istiyor. Yani o da bir anlamda dolandırıldığını <laughs> düşünüyordu. Bir gelsin bakalım neler yaşamış. Şimdi siz nerede, nasıl tanıştınız Zehra Hanım'la?
Biz aynen köyden. O da ikinci evliliği, benim de ikinci evliliğim.
Ordu'nun hangi köyü, neresi?
Ordu Tepeköy.
Tepeköy.
Evet. İkinci evliliğimiz onun.
Tamam.
Yani öyle bir şey ki yani benim öyle bir kanıma girdi ki ne olduğunu ben de anlayamadım. Ne olduğunu ben de anlayamadım.
Ama siz tanıştığınızda Zehra ile Zehra evliymiş.
Hayır, internet üzerinden tanıştık.
Ha, sosyal medya üzerinde.
Sosyal medya üzerinden tanıştık.
Evet.
Yani ondan sonra Ordu'ya geldik. Bunun aklına 3 tane bayan girdi.
Gerçekten öyle mi?
Evet.
Tanıştığınız günün akşamı size gelmiş.
Aynen doğrudur. Aynen bizim buraya geldi.
Nasıl yani?
Ben aradı. Ben Bursa...
Merhaba, selamun aleyküm, aleyküm selam.
Hayır. Ben dedi neredesin dedim, evdeyim dedi.
Ha?
Ben dedim Bursa'ya gideceğim dedim.
Evet.
Şimdi ben uzun yol şoförüyüm. İşe gidip geliyorum Bursa'ya.
Tamam.
Dedi gel dedi tanışmamız lazım. Ben dedi evdeyim dedi. Ben seninle tanışmak istiyorum, yanına geleceğim dedi. Gittim bunu evinden aldım geldim.
Zehra Hanım'dan ne zamandır ayrısınız?
Ne zamandan ayrıyız? 2,5 aydır ayrıyız.
Kendinize gelmişsiniz.
Evet. Evet, kendime geldiğimi ben de hatırlıyorum.
<laughs> Yani bir şey söyleyeyim mi?
O doğru ablacığım. Herkese teşekkür ederim.
Orada daha yorgun, daha yaşlı görünüyorsunuz.
Evet.
Burada daha gençsiniz yani.
Evet. Aynen doğru ablacığım.
<laughs>
Şimdi bu 3 tane bayanla tanıştı.
Tamam.
12 deve geliyor. Ben burada seyircilere de soruyorum.
Nasıl gece 12'de?
12 deve geliyor.
Kimle beraber?
11 deve geliyor. Arkadaşıma diyor kahve içmeye gittim diyor. En son saat 1:10 kala eve geldi Didem Hanım. Eve geldi, ben uyardım. Dedim evet gece.
Gece.
Biz evde oturuyoruz.
Ordu'ya, Ordu'da.
Evde. Orada da duruyorum ben. Orada evi dayadık döşedik. Evin senelik kirasını verdim.
Tamam. Tamam.
Faturaları dahil benim üzerime şu an faturalarım ödenmemiş.
Peki gece 1'de niye eve geliyor?
Hayır. Arkadaşına kahve içmeye gitmiş. Annesini aradım dedim böyle. Bu dedim etik değil dedim. Ben bu şeyleri kabul etmem dedim. Bizim aile yapımıza ters dedim.
Etik değil tabii.
Bir arkadaşıma kahve içmeye gittim diyor ama her akşam arkadaşına kahve içmeye gidilmez. 3 tane bayan var.
Yani gece 1'de kahve içilmez. Peki.
Her akşam kahve içilmez.
Evet.
Şimdi 12'de kahve içmeye gidiyorsun gündüzün, akşam yine kahve içmeye gidiyorsun. Ben bunu uyardım sözlü olarak. Dedim ben bunu kabul etmem. Bu benim aile yapma ters.
Peki eşiniz mi, birileri mi götürüyor?
Bana ters.
Kim götürüyor?
O birileri götürüyor. Birisi Feride, birisi Gülhan, bir tanesi de Fikriye.
Ha.
Üçü bunlar ana nereye gidecek kahve içmeye ama birileri yanlarına gelmez.
Üçü.
Sabahına uyuyorum, Yeni Mahalle Polis Karakolu'ndan beni aradılar. Niye?
Tamam.
Dediler bir karakola gelir misin? Ben de şaştım. Ben dedim hani çaya falan çağrılacaktım bekliyorum. İndim aşağı, ne var dediler, uzaklaştırmam var.
Uzaklaştırmam var. Benim aklımda uzaklaşma. Annesine sordum, dedim böyle böyle. Senin eşin dedim. Sen dedim bu şekilde dedim. 1'e 10 kala eve gelsen dedim. Sana ne der dedim. Benim eşim diyor bana diyor 7'den önce diyor izin vermezdi sokağa çıkmıyor. Senin kızın niye gidiyor diyorum. Benim kızımın diyor sen özgürlüğünü kısıtlıyorsun. Ben herkese burada seyircilere soruyorum. 1'e 10 kala eve gelmek yani bu, hesap sormak özgürlüğü kısıtlamak mı ablacığım? Benim bir şeyim varsa.
Başta birbirinizi seviyor muydunuz peki?
Ya ilk önce diyorum ne olduğunu ben hiç anlamadım.
Nasıl anlamadın ya gözünüz?
Sevgi olan ablacığım bak, sevgi olan bir insan bu şekilde insana hakaret etmez. Bu şekilde saygısızlık yapmaz.
Aynı evi paylaşmaya başlayınca hakaretler mi olmaya başladı?
Evet, orada indikten sonra o üç bayana takıldıktan sonra bizim evin ayarı kaçtı. Yani terası kaçtı.
Bu üç kadın Fikriye, Gülhan ve Feride komşunuz mu sizin?
Evet. Onlar ya mahalleden kapı komşumuz.
Kapı komşunuz.
Yani kapı komşularım.
Onlar evli kadınlar mı?
Hı?
Evliler mi onlar da?
Onlar evliler. Ama şey onların kendi dediği ötüyor. Yani kocalarının dediği yani onların sözü geçmiyor. Ondan sonra gitti bana uzaklaştırma aldı. Şimdi ne oldu eş belli değil. Ben yatak odasının taksitini ben ödüyorum. Benim evime kimin girip kimin çıktığı belli değil. Ben bundan kurtulmak istiyorum Didem abla.
Nasıl yani? Peki ne zaman sizi evden uzaklaştırma kararı aldırdı size?
12. ayın 19'unda.
12. ayın 19'unda.
19'unda 1. ayın 17'sinde tekrar bir daha almış. Annesi de diyor
Yani 1,5 aydır falan.
annesi de diyor şimdi sen diyor evden diyor ayrılma diyor. Yani bunun benimle evlenmesi para için evlendiği garanti.
Peki ne kadar para verdiniz ona? Ne oldu ki?
Ya şimdi şöyle. Yani kolunda mesela şey vardı, bilezik vardı, küpe vardı, yüzük vardı. Bunların hepsini satmış. Evin taksitini ben ödüyorum. Fatura bildirimleri bana geliyor. Annesi de arkasında duruyor. En büyük destekçisi de annesi. Abilerini suçlamıyorum. Abilerini suçlamıyorum. Yani ben vicdansızlık yapamam.
Siz 12'de bir yerde mesela bir yere gittiğinizde.
Ama en büyük suç annesi. Ben sadece bundan kurtulmak istiyorum. Anlaşmalı dava açtık ablacığım. Davaya gelmiyor.
Evet, gelmiyor davaya.
Ha, davaya gelmiyor. Geçtiğimiz ayın 24'ünde dava açtık.
Peki ondan boşalmak istemenin nedeni 12'de bir de eve gelmesi.
Boşanmak istiyorum. 12'de bir deve geliyor. Bir bayan bir deve gelemez. Öyle bir şey yok. Her şey, evliliğin bir düzeni vardır. Herkes birbirine saygılı olması lazım Didem abla.
Ya şimdi bazı akşamlar kadın arkadaşlarla beraber gidip bir yerde gerçekten zaman tabii paylaşırsın tabii ki.
Söylersin ama. Ama söylersin. Paylaşırsın. Evde ben seninle eşinim dersin ki ben örnek vereyim Didem Hanım'a çay içmeye gideceğim dersin, gidebilirsin. Sana kimse bir şey demez. Ben onun özgürlüğünü kısıtlamıyorum.
Yani gizliyor muydu senden bazı şeyleri?
Ya gizliyor. Ben mesela balığa gittim, bana 20 sefer telefon açtılar. Balığa gittim kışın ortasında. Boş kalmayayım diye inşaat işi yapıyoruz biz. Boş kalmayayım dedim. En azından umre parası biriktireceğim. Gideceğim diye gittim. Adam bana telefon açıyor. Karın 12'de filan yerde geziyor. Filan yerde bu geziyor.
Nerede geziyormuş? Gittiği yer neresiymiş?
Ya örnek vereyim, nerede? Filan yere kahveye gitmiş. Ondan sonra buraya gitmiş. Yani benden önce de bazı şeyler çıktı ortaya. Bazı pislikler ortaya çıktı. Yani ben kesinlikle bundan kurtulmak istiyorum Didem abla.
Peki senden önce ne yapmış? O hayatın her şeyi.
Benden önce ne yapmış? Mesela o köyde arkadaşları tutmuşlar bunu, Çorlu'ya gazinoya götürmüşler.
Kaç kez evlenmiş?
Özellikle annesi. Annesi arkasında duruyor. Ama abileri kardeşlerine lafım yok. Onlar durmuyor.
Bir dakika, senin eşini Zehra'yı öncesinde para karşılığı gazinoya mı vermişler?
Annesi arkasında duruyor. Gazinoya vermişler, göndermişler. Adam demiş oraya vardığı zaman sen kimsin demiş. O da demiş böyle böyle ben filancının kızıyım, sen benim akrabamsın demiş. Götürmüşler polise teslim etmişler.
Ah yazık yani.
Mesela köy, benim köyümün insanları bağlansın gitmiş. Ne olduğunu ben de anlamadım.
Nesi seni etkiledi peki Zehra'nın?
Ya beni niye etkiledi?
Anlattı mı bu hayatını sana?
Hayır, anlatmadı.
Beni daha önce pavyona sattılar.
Bana hiçbir şey anlatmadı.
Ha, söylemedi yani.
Bana hiçbir şey anlatmadı. Sadece şunu söyledi, dedi arkadaş olabilir miyiz? Oluruz dedim. Dedi sevgilin var mı dedi. Ben yok dedim. Açık insanım ben. Acı biber yemedim. Varsa burada çıksınlar.
Söylesin. Desin ki takır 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 bu adam bu. Bu adam hırsızlıksa bir suçum varsa söylesin. Ben de herkesten özür diler, yayını terk eder giderim. Şimdi dava aç.
Daha öncesinde iyi miydi peki?
Efendim?
Daha önce iyi miydi?
Ondan önce hiçbir sıkıntımız yoktu. Allah için. Ben hakkını da yemem. Hiçbir sıkıntımız yoktu ama yapılan çok yanlış.
Peki.
Çok yanlış. Ben bundan kurtulmak istiyorum ablacığım. Ben tuttuğum evde eşyasını aldım. Halen taksisini ödediğim ev. Halen borcum var adama.
Şimdi senin komşuların arıyor. Tabii sen Zeynep Hanım diye biri burada mesaj atmış. Benim kapı komşum diyor. Çok iyi, çok çalışkan biri, çok tutumlu biri. Para harcamayan, evine sahip çıkan biri. Zehra ona iftira attı diyor. Yani komşuların yani Zehra'nın sana iftira attığını söylüyorlar.
Evet doğrudur. O kimmiş Zeynep?
Sen peki bir komşunuz yani.
Evet.
Yani bilmiyorum, seni destekliyor yani komşun.
Ablacığım yanlışım varsa herkes söylesin. Çıksın. Burada desinler ki herkes sen yanlışsın, hatan var desinler. Ben de 85 milyondan özür dileyeceğim.
Şimdi 13 aydır evlisiniz ya.
Evet.
6 ay şey olmuş yani.
6 ay bir evliliğimiz oldu. Ondan sonra bir de ben bunu öbür evliliğinden 3 tane çocuğu var.
Ama
Bir tane çocuğunu biz aldık. Çocuk şimdi bir yerde kalamıyor. Anlatabiliyor muyum? Kalamıyor. O çocuğunu da aldım. Şunu dedim. Ya belki dedim benim çocuklarım bana ölürken dedim bir bardak su vermez, bu çocuk verir dedim. Çocuk da tuttu beni şimdi engellemiş. İnternetten beni engellemiş. Diyor ki annesi sen kızıma niye ulaşamadın diyor. Ben sana nasıl ulaşacağım? Sen engellemişsin, gitmişsin savcılıktan karar almışsın.
peki ilk aylar iyi miydi Yaşar?
İlk 6 ay iyiydi abla.
Nasıldı mesela? Nasıl davranıyordunuz birbirinize?
Ya hiçbir sıkıntımız yoktu. Hiçbir sıkıntımız yoktu.
Birbirinizi seviyordunuz sözümün.
Ya birbirimizi seviyorduk ama şu an iş nefrete dönüştü.
Emin misin?
İnan ki abla nefrete dönüştü.
Nefret mi ediyorsun?
Şu an nefret ediyorum abla. Bundan kurtulayım yemin ediyorum. İşte otelde de dedim, otelin önündeki taşları öpüp böyle gideceğim.
Ay tövbe estağfurullah.
Çünkü artık yeter etti abla. Ben umre hazırlığı yaparken bu bana yapılacak iş değil ki ablacığım. Ben insanların yüzüne bakamıyorum köyde ya.
Sevdiğim bir kadından nefret eder boyuta geldim.
Aynen doğrudur ablacığım.
Boşanmak istiyorum diyor.
Kesinlikle boşanmak istiyorum. Gelsin buraya.
Peki.
Gelsin, zaten bugün avukat hanımla şey gittik. Küçükçekmece Adliyesi'ne gittik.
Evet.
Gelsin burada boşanalım. Ondan sadece istediğim şu. Benim taksidini ödediğim evi, kirasını verdiğim evimi bana bıraksın. Çocuğunu alsın, annesinin yanına gitsin.
Ölü ya da diri bulunmasını istiyoruz.
Seni görmeden ölmek istemeyeyim artık.
Feride Ünal 5 yıldır kayıp.
Kardeşim Feride Ünal 5 yıldır kayıptır.
Seni çok özledim yavrum. Hiçbir haber alamayayım senden.
Yüklü miktarda parayı alıp eşini ve çocuklarını terk etti. Kayıplara karıştı.
Neredeyse sağ selim çıkmasını istiyoruz.
Gel kızım neredeysen, iyi olsan da kötü olsan da sen benim evlatımsın yavrum.
5 yıl önce büyük bir parayla sır olan Feride kaçtı mı, kaçırıldı mı?
Ne durumda olursa olsun
Eğer mutluysan onu da görmek isteyeyim. Gel yavrum ne olur.
Feride yaşıyor mu? Annesi, ağabeyi ve kardeşi canlı yayına geliyor.
hayatı endişesinden şüphe duyduğumuz için onun bulunmasını istiyoruz.
İmme ölüyü imme diriyi görmek isteyeyim.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
3 haftadır ortalıklarda yok. Sibel sadece yayınlardan vazgeç baba diyor. Yani sırra kadem bastı.
Bunun arkasında başka kişiler de var. Çetenin kurbanı oldu.
19 gün önce kaybolan Sibel Keskiner'le ilgili çok önemli gelişme.
Çok şey söylemek istiyorum ama söyleyemiyorum.
Telefon üzerinden kumar oynamaya başlamış.
Babaları en son duyar.
25 yaşındaki noter katibi Sibel yaşıyor mu?
Arka plandan erkek sesleri var. Çocuğum için korkuyorum. Çetenin düğüm noktası benim kızım.
Didem Arslan Yılmaz, Sibel'le ilgili çok önemli bilgiyi canlı yayında açıklayacak.
Kızınız kaçtı mı, kaçırıldı mı, bir çetenin mi elinde?
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Arkadaşına kahve içmeye gitmiş. Bu dedim etik değil dedim. Etik değil dedim. Etik mi?
Söyleyeyim bak Yaşar'cığım,
Değil.
Eşi Zehra'yı etik olmamakla suçlayan Yaşar Yiğit,
Bir bayanın gece 1'e 10 kala eve gelmesi etik mi? Etik mi? Etikse ben herkesten özür dileyip yayını terk edip gideceğim ablacığım.
sahte evlilik kurbanı mı?
Yılan gibi böyle bir kandıma girdi ki ne olduğunu ben bile anlayamadım. Şu an iş nefrete dönüştü.
Yaşar, elimi verdim, kolumu kaptırdım dediği Zehra ile bugün canlı yayında yüzleşecek.
Hesap sormak özgürlük kısıtlamak mı ablacığım? Para için evlendiği garanti.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.
Yeleğini giymemiş, terliklerle çıkmış.
2021'de kaybolan Erdin Turan öldürüldü mü?
Başına bir şey geldiğinden endişe ediyoruz artık. Sanki hemen acele bir şey olmuş da evden çıkmış gibi.
Erdin'le en son konuşan kardeşi Yaşar'ın canlı yayındaki ifadeleri kafa karıştırdı.
abinin başına ne geldi ve kimden şüpheleniyorsun?
Hani benim tahminim yani bilmiyorum ama öldürüldüm artık. Bilmiyorum yani.
Yaşar ne gizliyor?
Sen de öldürülmüş olabileceğini düşünüyor musun Yaşar?
Ben evet düşünüyorum.
Kayıp Erdin dosyasının en önemli tanığı Yaşar canlı yayında stüdyoya geliyor.
Abinin HTS kayıtları köyden sinyal veriyor. Bu sinyal sizin evinize yakın bir yerde mi acaba?
Bizim evimize yakın bir yer mi? Onu bilmiyorum.
Az sonra Didem Arslan Yılmaz'la Vazgeçme'de.